Merhaba herkese, iyi akşamlar. Bir hatırlatmada bulunayım. Bu videolar üye videoları. Yani BIST yüz dışındaki hisseleri isteyen arkadaşlar var. Sadece üyelere özel. Onu söyleyeyim. <clears throat> Önceden gizli yayınlıyordum. Şimdi üyeler istiyor. Açık yayın, yayınlıyorum herkese. Ee, yani ben bazen yazıyorum ama iyi niyetli olarak ya da bakıyorum veya yorumlara yazıyorum. Ama her zaman maalesef dönüp bakamıyorum. Onu bir hatırlatayım. Şimdi e, bu Sayas'a bakmıştım daha önce. Say reklamcılık. Bir bakayım bir ne zaman e, videosunu yapmışım. Evet, şu mumdan sonra yapmışım. Şu siyah mumdan sonra şöyle bir büyük e, göstereyim. Şimdi bu mumdan sonra genelde dönüş beklenir ama e, Sayas'ta tabii garip bir profil. Yani e, genel geçer o teknik analiz veya mum formasyonlarına şurada uymamış. E, tekrar yükselişe devam ettiğini görüyoruz. E, en nihayetinde orada da bugün de aynı şeyi söyleyeceğim. Doğrudan yirmi gün ortalaması e, on yedi altmış iki şu anda günlük takip edilebilir. E, yirmi günü bozabilen bir durumu yok. Ne zamandan beri? yirmi Ocak'tan beri yirmi günü almış, e, görüyorsunuz şu maviyi altına yükselmeye devam ediyor. Diğer orta, şimdi şunu şu ifade edeyim. Sayas'ın betası çok yüksek. Yani şöyle bir bakalım hisseye. Eksi üç, e, tavan, tavan, eksi e, taban, hiç eksisini söyle, tavan, artı üç, dört diyelim bunu hatta. Eksi dört, <laughs> eksi dört. Yani <clears throat> kriptolar böyle oynar normalde. E, hisselerin bu hareketi anomali hareketidir. Çok doğal hareketler değildir açıkçası. Yani bu nasıl çok doğal olur? Şöyle olur. Bir dönemi olur şirketin. Devamlı işte bir haber, bir gelişme, bir şey olur. E, beklenti olur. E, iyi veya kötü. Ki öyle bir şirket olamaz herhalde. E, yani o zaman dersiniz ki bugün bu fiyatlandı. Bugün bu fiyatlandı. E, burada ne fiyatlandı? Yani devamlı bir, bir tavan bir taban bir şey olur mu? Olmaz. Dengesiz hareketler, volatil hareketler. E, daralan da bir şey var. E, hacmi var. Çok daralmış. Brüt takasta falan mı? Onu da bir kontrol edeyim. Sonra böyle brüt takasta çıkıyor. Evet, brüt takastaymış. Yani eh, tabii grafik incelerken bunlara bakın. Hacim bakmazsanız göremezsiniz. Haberi buradan alıyorsunuz aslında. Onun için e, bu kadar düşük işlem hacimleri. Ne diyordum? E, şöyle bir tabii bölündü şimdi ya. Kapmap e, oraya tararken haberleri. Neyse yani betası çok yüksek. Yani normalde kabul edilebilir e, bir şey değil. Anomali halinde şu anda. Onun için e, sekiz gün beş gün, en son onu söylüyordum. sekiz gün beş gün gibi ortalamalar bu hissenin trendini çizemez, çizemiyor da. Yani normal doğal şartlarda e, eğer beş Mart'ta altı Mart'ta bir analizini yapsaydım belki o zaman diyebilirdim. sekiz gün üstlerini burada anahtar olarak kullanabilirsiniz. Hani altındaki kapanışlara dikkat edin, yirmi güne götürür derdim. Yani geçmiş zaman tabii e, kırmış, yirmi güne götürmüş. Şu an Tekrar sekiz günün üstünde. Yani çok böyle şey sevmeyen, heyecanlı, fırtınalı işleri sevmeyen arkadaşlar varsa yine o, o yine de on sekiz seksene dikkat edebilirler. Altına bir kapanış tekrar bir on yedi altmış civarına götürebilir. Yani daha önce bir kere yapmış, tekrar yapması beklenebilir. Takılmış zaten yukarıda, yani, e, yirmi lirada müşterisini arıyor. yirmi bir diyelim bu alan, hatta yirmi bir lira müşterisini arıyor. yirmi bir lira müşterisini bulamazsa o sıkışmaya dikkat etmek lazım. Yani ya yirmi günü kırar on yedi altmış ikiyi, genel manada söylüyorum, e, ya da yirmi biri kırar yukarı gider. İkisinden biri olur ama farklı bir şey olmaz. Şunu da bir ters yüz edelim. altı yüz on sekiz için çevirmiştik onu. Son hareket Tim bir altı yüz on sekizde yirmi iki otuz yediymiş. Yani bu yirmi bir civarları geçilirse o yirmi iki otuz yedi civarında da bir kolaçan etmek lazım etrafı. Alıcı var mı yok mu diye. R S I, M A C D ikisi de aşağı yönü gösteriyorlar. Burada tabii negatif bir durum var R S I ve M A C D yönünden. Bu en tepelerde oluyor. Normalde hani, e, tek başına bir satış anlamı taşımaz yani hemen gördüğün sat kurtul gibi bir anlam taşımaz. Ama bunu görünce ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Çok da ısınmış zaten yani seksen altı seksen yedi. Şunu, şunları görünce ikisinde aşağı yönlü. <clears throat> Yani bir, e, buradan yükselen bir trend çizebilirsiniz fakat buradan çizemezsiniz. E, ekstra dikkat ediyoruz desteklere. Bir de şu bilgiyi de vereyim. Yani bu R S I'de bu ikili tepeyi gördüğünüz zaman tam çiziyordum. Neyse, çizmeme gerek yok, gözüküyordur. Şuradaki ve şuradaki R S I'de böyle bir ikili tepe görürseniz arkadaşlar bu genellikle düzeltmeyle sonuçlanır. Zaten çok yüksek bir R S I değeri var. Ee, yine söylemişimdir mutlaka yirmi ikisinde ayın o videoda. E, bu kadar yüksek bir R S I değeri varken iki tane böyle tepe yapıyorsa bunun üçüncüsü pek olmaz yani. Şöyle geriye doğru da istiyorsanız birçok hisseyi tarayabilirsiniz. Üçüncüsü gelmez o R S I'da. E, genellikle iki gelir. Sonra da çok nadirdir yani üçüncü, dördüncü tepeyi yapması seksenin üstünde ufak bir düzeltmeyle. E, ona göre de bir pozisyon alabilirsiniz. E, söyleyebileceğim başka bir şey yok. Şu an bir soğuma evresi genel anlamda. Onu da tekrar söyleyeyim. Yani bu soğumanın bitmesi lazım. Herkese iyi akşamlar.